CS ölü oyun diyorlar. Görüşün nedir? Kimine göre ölü oyundur abi, kimine göre değildir. Oyunu bırakıp giden her insan oyunu ölü diyor abi. Başarı yapamayınca ölü de geç amına koyayım. Vizyonsuz gavatlar amına koyayım ya. Profesyonel oyuncu olamadım ya, CS ölü. Ben profesyonel oyuncu olamadıysam CS ölü amına koyayım. Yeni grafik motor gelir, yeni şey motor falan çıkacak. Sıkıntı değil abi, oyun bitmez. CS dünya üzerindeki her oyun biter, CS bitmez. En köklü e-spor oyunudur. Hiçbir zaman da bitmeyecektir. CS:GO'su çıkar, CS beta'sı çıkar, CS yarrağı çıkar, CS 2023 çıkar. Silahlar bordan olur, amına koyayım bitmez siktiğimin oyunu ya. Allah Allah. Bu kadar basit.